Sevgili dostlar merhabalar, nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bugün Huri ablalar bize geldi. Bana geldi daha doğrusu, artık biz yok.
Evet. <laughs> Merhabalar.
Bize bana geldi.
<laughs>
Bugün ben size daha önceden bahsetmiştim. Annemin gardırobunda hala kıyafetleri var, onlardan kalan şeyler var diye. Geç bile kaldık aslında.
Aynen, geç bile kaldık.
Kaç ay oldu? Üç buçuk ayı geçiyor.
Aynen.
Ee, bir boşaltalım dedik. İhtiyaç sahiplerine verelim dedik. Bir de bir kişi yorumlara yazmıştı.
Aynen.
Benim de aklıma yattı. Oradan iki üç bir parça bir şey de çekilişle sizlere vereyim diyorum sevgili dostlar. Onun için video, videonun altına beğenip beğenmeniz lazım.
Hı hı.
Çünkü çıkmıyor. Sistemden yapacağım. Videoyu beğenip videonun altına yorum yapın siz klasik. Bir tane yorum yapın ama. Yani arda arda spam atmayın.
Aynen.
E, bir tane yorum yapın. Ben yorumlardan e, bir çevireceğim orada. iki üç kişi düşünüyorum kafamda. O çıkan kişilerin de yorumlarının altına yazacağım. E-mail bilgilerimi ileteceğim. Oraya artık adres falan yollarsınız. Ben de buradan kargoyla size iletirim. Bu şekilde yapalım. Yani videoyu beğenip yorum atmayı unutmayın. Katılmak istiyorsanız. Bir de kanala abone olmayan varsa hala olursanız sevinirim.
Evet. <laughs> Aynen.
<laughs> Bu işler böyle.
<laughs> Desteklerinizi bekliyoruz her zaman.
Şimdi desteklerinizi bekliyorum. Sen ne yapıyorsun?
Ne yapayım köyde? Kedimiz, köpeğimiz, hepimiz iyiyiz vallahi çok şükür.
Köpekler iyi. Sen hiç hayvan beslememiştin değil mi daha önce?
Ee, çok yıllar önce bekarken mesela annemin babamın evinde köpeğim vardı. Ondan sonra mesela geçen sene bakkalda Oscar'ımızı aldık. Onu besliyordum mesela, bakıyordum. Şimdi de Zuzu, Bıdık, kedimiz, kedimiz falan gördün mü? Tombik oldu.
Evet, kediyi bu arada...
Hepsi kilo almaya başladı.
Evet, kedi...
Ben biraz oburlaştırdım herhalde.
Sen mamayı çok vermiyorsun inşallah.
Vermiyorum artık.
Aa.
<laughs> Kısıyorum, öğrendim.
Esra sen ne yapıyorsun? Yardıma mı geldin?
<laughs> Evet. Esra da bugün gezmeye geldi.
Tamam. Hadi o zaman geçelim. Hadi o zaman.
Hadi bakalım.
Evet sevgili dostlar. Ben burada yatıyorum zaten. Nevresimler de annemin nevresimleri. Zaten pembe yastık kılıfı, yani ben kullanır mıyım? Annemden kalan yastık kılıfı.
Evet.
Şimdi işte gardırop burada. İçinde bayağı kıyafetleri var. Onları bir boşaltalım. Zaten üstünde de giydiğinde şeyleri görünce hatırlayacaksınız. Mesela şu kırmızı kazak. Sevgili dostlar bu kazak. Evet, bu kazak zaten annemin tüm videolarda sırtındaydı.
Aynen.
Ben de giyiyordum.
Genelde giydiği ceket, evet.
O yüzden bunu çekilişle vereceğim ilk eşya olarak e, düşünüyorum.
Çok güzel.
Aslında ben bunu giyebilirdim. Yani ben tutabilirdim ama çok giydiği için hatırlıyorum onu sürekli. O yüzden bunu sizlerden birine vereceğim.
Çok giymesine rağmen hiç giyilmemiş gibi, biliyor musun? Çok güzel.
Bu çok güzel bir şey ya zaten.
Aynen.
Benim de şimdiden sırtımdan çıkmazdı.
Aynen. Bak ne yapalım biliyor musun Kaan'cığım? Şey yapalım böyle, ben e, üst giysilerini, alt giysilerini böyle ayırayım. Mesela ona göre ayırayım hepsini.
Tamam.
İşte üst kazakları, bluzları, işte eşofman altlarını, buraya hepsini.
Tamam, vereceklerimizi zaten şey yaparız ya, ayırırız kenara.
Ha, hepsini bunların ben sıralayayım buraya.
Bak burada mesela meşhur çantası hala duruyor.
Evet, evet.
İçinde gözlüğü falan duruyordur diye düşünüyorum.
Evet, çantası da aynı duruyor. Allah'ım, nur içinde yatsın arkadaşım ya.
Evet bak.
Huriye abla bak işte bu
Efendim. Evet. Ah ah ah.
şey yapacağım şimdi. Lan bunu, annem bunu nasıl kullanıyormuş bu arada?
Dur.
Bu ne kadar zor bir şeymiş ya.
Evet. Heh, şimdi tak onu, ondan sonra arkana. Heh.
Sevgili dostlar.
Heh, şöyle.
<laughs> Öyle mi?
Heh, evet öyle kullanıyordu.
He.
Aa.
Ah canım anam. İşte çantasını falan bile boşaltmadım. Hatta zaten mesela şunlar bu hastaneye yoğun bakıma götürdüğümüz gün içinde ihtiyaçları vardı. Bunu ayarlamıştık. O gün mesela yoğun bakımda kaldığı gün bile bunu ellemedim. Hani bir şey olur da hastaneye tekrar götürürüz ihtiyaçlarını diye. Bunlar falan işte hepsini düzenlememiz lazım şu an. Hatta bu da bu da acilden acil idrar testi almış istemişler. Hatta on Haziran. on Haziran günü. Bunu da duruyordu burada. Bunu da vermemiştik. Öyle yani. Garip.
Ben ilaçları çok geç topladım biliyor musun? O dolapta da vardı. Buzdolabının içinde çekmecelerde vardı.
Benim orası eczane dolabı gibi. Hep ilaçları var.
Onları filan hep çok geç hallettim.
Sevgili dostlar, dolap boşalttık. Ben hatıra olsun diye kendime üç parça şey ayırdım zaten. Bu benim anneannemden kalan tişört, annemin giydiği. Bu zaten beyaz hoodiesini hiç çıkarmıyordu hatırlarsınız. Bu da en çok kullandığı beresiydi. Her videoda vardı kafasında. Bunları ben kendime tutmayı karar verdim. Burada size ayırdığım şeyler var. İşte şu elbisesini çok giyerdi, mavi. Bunu vereceğim. Bundan sonra şu zaten hep altındaydı köyde. Bunu vereceğim. Bir de zaten şunu göstermiştim. Bunu vereceğim. Bir de bir şey çıkarsa diye şuradan eskiden giydiği şeylerden de vereceğim. Dört parça şey vereyim diyorum. Bu arada burada Zuzu'nun kıyafetleri falan da çıktı. Bunları da artık Huriye ablalar Zuzu'lara giydirir kışın.
Evet.
Zaten sobadan bayılmışlar orada sıcakta. Bu arada kokmuş mu kıyafetler? Kıyafetler kokmuş sanki.
Yok. Hayır.
Yok, bu kokuyormuş. Bu Zuzu'nun şeyi kokuyor ya.
Hayır. Hiç kullanacağım.
Bayağı şey çıktı. O benimdi. Annem almış kendine. Dolandırıcı İsmet. Hemen kendini almış. Zaten şu da benimdi.
Şey yapalım.
Onu da o almış.
Ayıralım mı bunu sana?
Yo yo. Eskiden giyiyordum, olmaz o. Burası işte karman çorman. Bunların hepsini burada belediyeye vereceğiz. Belediye sanırım ütüleyip, işte şey yapıp, yıkayıp, temizleyip ihtiyaç sahiplerine veriyormuş.
Evet. Temizliyor. İhtiyaç sahiplerine veriyor.
Burada da bir hayrımız olsun annemizin adına. Ben zaten elimden geldiğince hayır yapmaya çalışıyorum bir şekilde.
Aynen.
Bakalım sevgili dostlar. Yani.
Evet.
Sevgili dostlar, bayağı kıyafet çıktı ya. Bunun, yani bunda dört beş aile giyinir yani. O kadar kıyafeti varmış rahmetlinin. Daha yatak altını açmadım. Yatak altına da bakacağız. Oraya bir tane daha parça ayırdım. Toplamda dört tane giysi var. E, dört kişiye yollayacağım demek oluyor bu. Unutmayın, beğenip yorum yapmayı unutmayın videolara. Videoya, bu videoya. Dolapta da şu kadarcık bir şey bıraktım. dört beş parça annemden. Çantası aşağıda. Bu en son yoğun bakıma gittiğindeki sağlık çantası falan var. Onları ellemedim. Dursun onlar şimdilik.
Şimdi de poşetlere doldurmaya başlıyoruz.
Aynen.
Belediyeye nasıl teslim ediyoruz ki bunu?
Şimdi onu götüreceğiz. Orada olan yer ayrı birim.
Ha tamam.
Direkt oraya gidiliyor.
Tamam.
Birim var. O tarafa götürüyorsun, veriyorsun.
Yani şunların hepsini zaten videolardan hatırlıyorsunuzdur sevgili dostlar. Dile kolay dört beş yıldır YouTube'dayız.
Evet. Ben katlarken bile diyorum ki aa bu videoda bu vardı, aa bu videoda bu vardı. Hani giydiği giysileri bile artık hep aklımızda kalmış. Ya böyle.
Sevgili dostlar, şimdi burada da bir sürü patikler, işte bilimum bereler, annemin şu giydiği Mickey Mouse'lu bere, işte şu bere falan bunlar var, çoraplar var.
Bereler, aynen.
Bunları veriliyor mu bilmiyoruz. Bunları da poşetleyeceğiz gene de. Hani veriliyorsa en azından bunları da veririz.
Hı, vereceğim.
Bereleri falan. İşte patikler falan ne zamandan kalma acaba ya? Bilemiyorum ki anneannemden de bir şey var mı diye. Ama neyse yapacağım.
Aslında böyle bir iki tane onlardan hatıra ayırabilirsin. Bak yeni onlar hiç kullanılmamış bak. Bu da öyle. Hiç bunlar kullanılmamış. İleride gelinimiz olursa filan böyle. <laughs> Orayı kesersin.
Gelinim böyle patik mi giydiririm? Giydiririm.
Mesela eskilerden öyle demiş.
Üç tane ayırdım. Sana. <laughs>
<laughs> Kesersin oraları.
Öyle böyle bu kadarcık poşet ya, bu kadar poşet çıktı. Dört poşet ağır da bayağı. Bayağı da yani gardırop da iyiymiş ya. Ben yarı eşyalarımı da buraya taşıyayım. Ancak benim çok eşyam yok. Daha yatağın altında kim bilir neler var. Salona falan halıyı sermek istiyorum aslında artık. Kış geldi ya.
Çok iyi olur.
Hem kenelerden de kurtulduk zaten. Oo, bu arada ne diyeceğim sevgili dostlar. Kenelerin üzerinden bizim iki ay, iki buçuk ay geçti. Dile kolay. Salonda geçen bir kene gördüm.
Ne kenesi abi?
Ben eve gelmiyorum iki aydır. Doğru dürüst. Şöyle süpürürken bir şey yürüyor. Bir baktım bir tane kene kalmış orada. Survivor. Hayatta kalan yani. Şok oldum görünce.
Allah Allah.
Öyle arada yaşayanlar oluyor tabii. Neyse sıkıntı yok. Halıyı sereriz yani. Üremez herhalde halıya.
Aynen.
Evet sevgili dostlar. Huriye ablaları uğurladım. Ee, eşyalar artık yeni sahiplerini bulmak üzere verildi. Kıyafetler vesaire. Hmm, salona da halıyı serdim. Biraz daha eve benzesin diye. Çok tatlı oldu bu kısım. Bu halıda biliyorsunuz keneler üremişti. O yüzden bir kontrol ettik var mı yok mu diye. Çünkü ben bu halıyı yıkatmıştım ondan sonra. Ve üç ay boyunca yatağımda komedinin altında kalmıştı. Komedi mi diyorum? Bazanın altında kalmıştı. Bir kontrol ettik. Herhangi bir kene türüne rastlamadık. O yüzden serdim bunu buraya böyle. Bir içim rahatladı. Çünkü o kıyafetler aklıma geldikçe, onları gördükçe kötü hissediyordum. Hem çürürdü kıyafetler. İşte bu şekilde hayır işlemiş olduk gene diye ümit ediyorum. İzlediğiniz için size çok teşekkür ediyorum. Çekilişe tekrardan katılmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.